Müthiş kindardır İnönü. Ve e, demiş peşini bırakmayın onun demiş. E, ve ondan sonra birkaç ay sonra işte bu kırk dört olayları oldu. Atsız'ı e, mahkemeye verdirdiler, şey, Sabahattin Ali'ye, Nihal Atsız'ı.
Nihal Atsız'ı.
Ben de onun e, için bir nümayiş yaptım şeyde. <laughs> on bin kişi kadar topladık Ankara'da. O, o zaman nerede üç beş kişi toplansa büyük suç sayılırdı. E, onları topladık. Onlar da hani e, Saracoğlu'nun bir şeysi vardı. E, Türkçülük, mülkçülük diye lafları.
Evet.
Onu bağıraraktan şey yapmışlar. Ve onun üzerine herkes demiş ki işte darbe yapacak bunlar. Aynı bu şimdiki Ergenekon hikayesi gibi bir şey olmuş. <laughs> Bunlar darbe yapacak. O bir de polisler, atlı polisler, motosikletli polisler, yüzlerce genci dövdüler, mövdüler, yakaladılar. Onları sonra bıraktılar ve Türkiye'de ne kadar e, sivrilmiş Türkçü, Türk milliyetçisi varsa onlara da damga bastılar. Irkçı Turancı <laughs> diye. Onları e, tutukladılar. Yani yirmi üç tane. Onlardan biri de bendim.
yirmi dört yaşında bu şerefe nail oldunuz.
Evet. Ve şimdi efendim
Nerede tevkif edildiniz efendim?
Ankara'da.
Nerede tevkif edildiniz?
şimdi ben İstanbul'a dönmüştüm o nümayişlerden sonra. Rahmetli babam dedi ki burası sıkı yönetim bölgesi, Ankara değil dedi. Seni tutuklayacaklarsa Ankara'ya git dedi. <laughs> Ben de trenle Gazipaşa istasyonuna girerken içeri sivil polisler doldu. <laughs> Böyle yakaladıkları gibi indirdiler trenden. Ondan sonra da İstanbul'a Sansaryan Hanı'na götürdüler.
O, sonra ikinci şube.
Emniyet, Emniyet Müdürlüğü.
Emniyet Müdürlüğü o zaman.
O Sansaryan Hanı'nda şeye koydular. Ee, şöyle şu masanın büyüklüğünde bir hücreye yedi ay, yedi buçuk ay o hücrede kaldım.
Bu masa büyüklüğünde. iki üç metrekare.
Evet, bu masa böyle şey de yok. Önüme paltomu serdim, üstüne <laughs> yattım. Ee, kimseyle konuşmak yok, gazete yok, kitap yasak, her şey yasak, ziyaret yasak. Arkasından iki üç ay böyle geçti, hiçbir şey olmuyor. Arkasından işkence zamanı başladı. Ee, savcı şimdiki şey gibi Kazım Aleç diye bir şey ee, geliyor, ifade almak istiyor. Ne söylerseniz o kendisine göre yazıyor, onu değiştiriyor. İmza etmek istemediniz miydi? Şeyi çağırıyorlar. Ee, dışarıdan birilerini. Tam o sırada da e, genel şey genel müdür muavini Kamuran Çuhru diye bir zat. O da orada. O Emniyet Genel Müdür Muavini.
Emniyet Genel Müdürü muavini.
O geliyor ve ha bu mu diyor Reha Oğuz Türkkan? Yani önceden demek ki biraz <laughs> beni mimlemişler. Şeyi çağırıyor, bir doktor çağırıyorlar. Yaşlı bir doktor. E, e, eziyet ve meşakkate müsait mi? Bir ölçünüz, muayene ediniz.
İşkenceye müsait mi?
İşkenceye müsait.
Adam tü tükürdüm suratına. Siz böyle mi yemin ettiniz dedim, hani Hipokrat yemini. <laughs> İnsanların sağlığı için, siz işkence için müsaittir diye falan diye. Orada da böyle aynı şeyde olduğu gibi Yalova'da sille tokat beni götürdüler Muhtena Oda'ya.
Mutena o da.
Muhtena Oda. Muhtena Oda benden biraz daha büyük bir beton içine kazılmış, oyulmuş bir şeydi. Ellerimizi şey yaptılar. İşte şurada bir yerlerde resmi olacak. Fotoğraf çekemediğim için bu Sansaryan Hanı. Bu böyle mi göstereyim?
Evet.
O zamanki emniyet şeysi. Ay pardon.
Sonra ikinci şube müdürlüğü oldu.
Evet. Ha evet öyle olmuş şimdi. Ondan sonra o, o şeyde neyse bu ha işte bu işkenceler e, böyle kolumuzdan kelepçeyle asıyorlardı ve iki karış havada kalıyordu basılı olarak. E, ve tepeden de bir ampuller. O ampulleri Nihat Pepeyi adında Emniyet Genel Müdürü. Hmm. <laughs> Nazi Almanya'sına gitmiş, işkence ampulleri getirmiş. <laughs> Düşünün. Ee, biz faşistler ki yani. O, o işkence ampulleri kaç bin voltluk falan diye herkes bir şeyler söyledi.
Ha, faşistlere Nazi Almanya'sı.
Tabii bizim ölçmemize imkan yok ama e, bence o kaç mumluğu falan mühim değil. Biraz sonra bir de baktım ki hani sanki birileri böyle kızgın ateşte tornavida vardır hani e, şarap şişesi açmak için.
Evet.
Öyle bir şey beynime sokuluyor.
Tribüşon.
Nasıl bağırıyorum, nasıl bağırıyorum? <laughs> E, e, hiçbir fayda yok, kimse aldırdığı yok. E, ben üç gün dört gece rekor kırdım. Oradan işte İnönü'nün benim unutmadığını hatırlıyorum.
Orada kalarak.
Çünkü üç arkadaş daha işkence gördü. Onlar bir gün, bir buçuk gün işkence gördüler. Bir tane vardı, ismini söylemeyeceğim, Allah rahmet eylesin. Dev gibi bir Muğlalı bir arkadaşımızdı. İki metre küsur. Sığmadı tabutla. <laughs> Ama ağlamış. Ne isterlerse imzalamış. Zaman zaman beni çözüyorlardı. İmzala diyorlardı.
İmzalasaydınız siz de.
İmzalamıyordum.
Ne imzalayın, ne olacak?
Bir keresinde diyordum neredeyse. Bir baktım ki Celal Bayar, Ali İhsan Sabis ki hiç orada duydum orada General Ali İhsan Sabis var. E, emekli general. O da orada ha e, hapis bak hiç tanımıyoruz bile.
Filistin'deki meşhur. O hapiste miyim? Hapis miymiş?
O da mı yirmi üçlerden biri?
Hapiste hapiste.
Yok.
Hayır, hayır o da bir başka sebepten tıkmışlar.
Başka suçlar.
<laughs> Arada bir tuvalete giderken <laughs> kapının aralığından görüyorduk onu. O, işte o da varmış güya. Ve ne kadar hani kendisine İnönü'nün ileride şey olacağını tahmin ettikleri varsa bana imza ettirmek istiyorlar.
Bak.
Birlikte şey yapmışız diye.
Darbe.
Da, aynı, o kadar benziyor ki <laughs> bazen şaşırıyorum. Yani ben demiyorum şimdiki olanların içinde e, gerçek payı yok diye. Belki var. Ama o kadar da olmayan şeyler uydurulup karıştırılıyor ki yani bizim zamanımızı hep hatırlatıyor.
Belki var.
Ve bu işkencelerde bir tanesinde zaten bayılmışım. Polis çözmüş, çözer çözmez yere yığılmışım, kendimde değilim. Ayılırken o zaman fark ettim, konuşuyor polis, öteki polisle. Çağırsak mı acaba bir doktoru falan diye, ölü, ölmesin bu <laughs> falan diye. O vaziyette en sonra baktılar benden imza alamayacaklar. Attılar şeye, hücreme geri. Şimdi orada böyle bir şey geçti, feci bir e, devir. E, bazı arkadaşlar, onlar yani sahiden korkudan imzalamışlar, sonra geri almaya çalıştılar. Üç dört tanesi. Bir iki tanesi hiç böyle korkaklığı devam etti. Fakat ötekiler de dayandılar. Mesela Türkeş'i, Türkeş de tutuklananlar arasındaydı. E, polis tırnaklarını sökmeye kalkmış. Sonra o komiser
Türkeş o zaman teğmen mi?
Üsteğmen.
Teğmen, evet. Aman demiş, bu üniformalı asker demiş, başımıza bela <laughs> olur demiş, sakın ha falan demiş. Yani kalmış o. E, tırnağını sökmemişler. Böyle bir şey derken bizi orada yedi ay e, kapalı tuttular o hücrelerde.
Tabutluklarda.
Ta, tabutluk ve hücre. E, bir de şey de vardı, yerin dibi de vardı. E, sokak katının daha altında lağım akan, akrep dolu bir yerler. Orada e, Nihal Atsız rekoru kırdı o. Galiba bir hafta kaldı. Ben iki gün kaldım. <laughs> Niçin olduğu da meçhul artık. Zaten bitmiş hani imza ettirmek istedikleri şey. Sırf e, aklına esmiş savcının, oraya attırmış bizi. E, böyle bir korkunç bir yani adi bir şey. Hani Silvio Pellico'nun Zindanlar falan diye klasik eserleri vardır. <laughs> Hep onları hatırlardım. Demek ki gerçek de oluyor böyle şeyler. Oradan sonra şeye e, arkadaşları şeye götürdüler. E, askeri cezaevine.
Tophane'ye.
Tophane'ye, Topkapı değil.
Tophane'ye.
<laughs> Tophane'ye götürdüler. Fakat ben orada kaldım. Bir de Muzaffer Eriş diye Allah rahmet eylesin arkadaşımız kaldı. O mahkeme başladığı zaman dedi ki ben emniyette kendimi emniyette hissetmiyorum. <laughs> Lütfen beni de <laughs> askeri cezaevine alın dedi.
Sizleri niye götürmediler?
Beni götürmediler. Çünkü işkenceyi
Orası rahat çünkü.
Orası rahat.
söyleyeceğim diye. Çünkü şey yaptılar. Benim ifadem alınacağı gece beni saat birde ikide uyandırdılar. Bir çocukcağız varmış. Şey satarmış. Çiklet mi ne? İsmi Turan markalı. <laughs> Bunu Turancılık yapıyor diye tutuklamışlar. <laughs> Böyle yani saçma sapan ve koridorda beni uyandırdılar. Seyrettiriyorlar korkutmak için. Eğer yarın işkenceden bahsedersen tabutluktan senin de göreceğin bu diyorlar. Ee, Koşturuyorlar böyle, yatırıyorlar. Ayağına falaka dediğimiz o klasik dayağı atıyorlar.
Falaka.
Yarılıyor böyle tabanının altı. Orada bir kova var, tuzlu su. Koşuyorlar, içine sokuyorlar ayaklarını, <laughs> gece olmasın diye. Öyle bana bir saat gece yarısı onu seyrettirdiler. Ondan sonra ben mahkemeye kalktım, gene de söyledim tabii. Tıbb adliye sevk edin beni dedim.
Askeri mahkeme değil mi efendim?
Askeri mahkeme. Ya o dinlemedi hakim. İlginç tarafı da bir daha sefere on altı kuruşluk pul vardı o zamanlar. <laughs> Resmi olması için her şey. Öyle bir pulla e, dilekçe verdim. Beni tıbb adliye sevk edin diye. Aldı yere attı. Dedim e, şikayet edeceğim sizi dedim. E, e, resmi bir vesikayı yere attınız pullu dedim. <laughs> Korktu hakim hemen geri aldı, dosyaya koydu. <laughs> Sonra Yargıtay'da işe yaradı o. <laughs> Ondan sonra böyle bir kepazelikti. E, mahkemede yani hiçbir şey yaramaz bir vaziyette devam etti. En sonunda bizim e, bir kısmımızı beraat ettirdiler. E, bizim gibi azılları, ben Nihal Atsız birkaç arkadaş daha bizi <laughs> hapse mahkum ettirdiler. E, bir temyiz ettik. Kaç sayfaydı benim temyizim? üç yüz sayfa mı ne? Ya yok, savunmam üç yüz küsur sayfaydı. iki üç gün sürdü. Nefesim e, kesildi. <laughs> Hiç duyulmuyordu okuyuşum <laughs> değil mi? Fakat te temyiz yüz küsur sayfaydı. E, her bir konuda e, temyiz şey yaptı Yargıtay. Kabul etti ve bozdu. E, askeri Yargıtay. Ondan sonra İnönü haber yollamış. Demiş, emekliye sevk ederim demiş. Onu derhal şey yapın.
Mahkum edin.
İade-i muhakeme kararı alın. Reddetmişler.
Yani o zamanın Cumhurbaşkanı yirmi dört yaşında bir çocuğa takmış vaziyette mi?
Takmış. Şimdi babama da takmış rahmetli. O genel Tapu Kadastro Genel Müdürüydü. Şeyde Maçka tarafında Taşlık'ta bir e, saraya ait bir arazide onun tapusunu kendi üstüne istiyordu. Babam da reddediyordu. Kabul etmiyordu. Bu kıyamet kopuyormuş diye sonradan duydum. Nasıl reddedersin? Aman başına bela gelecek falan. İmza at gitsin.
Bu İnönü'nün köşkünün olduğu yerde mi?
Ha ha orası. Ee, <laughs> rahmetli babam da daima istifasını cebinde taşırmış. Bir tek tarih eksik, imzalı. <laughs> Bak kafası kızdı hemen dayatır. Ee, onu vermiyor. Bir taraftan da e, biz Ankara'da ilk tutuklandığımız zaman on dokuz Mayıs nutku verdi. Burada var şeyler, o nutuklara ait fotoğraflar. Ee, orada diyor ki İnönü, bu suçlular diyor cezalarını göreceklerdir bilmem nedir diyor. Babam da bir telgraf çekmiş ona. Daha mahkeme bile başlamadan suçlular tabirini nasıl kullanırsın? <laughs> Bilmem ne diye. Bir türlü bulamamış kabul edecek bir postane. Postane postane dolan bir tanesini kandırmış yollamış. Onu da mimlemişler. Vay böyle bir telgraf da çekti diye. Ondan sonra Ee, ikinci sefer, bu sefer Milli Savunma Bakanı bilmem ne paşa vardı. Onu yollamış İnönü. Ee, o hakimlere, Berkok Paşa'ya bilmem ne,
Askeri Yargıtay'a.
Temize.
evet, Temiz'e. Ee, demiş bu son ihtarım, çok başınıza bela gelir, şey yapın. Ee, bu sefer e, tashihi karar. Bu sefer genel kurulu toplamışlar. Orada da reddedilmiş ve mahkeme, şey Yargıtay e, o mahkemeden alıp bizim davamızı ikinci Sıkı Yönetim Mahkemesi'ne vermiş. İkinci Sıkı Yönetim Mahkemesi'ne beraat ettik.
O neresi efendim?
He?
Ankara'da. İstanbul,
Hayır, o da İstanbul'da.
Ankara'da mı? O
İstanbul, İstanbul.
O, o da İstanbul'da.
da İstanbul'da.
O her şeyden beraat ettik olduğu gibi. Kapıyı açtılar, güle güle dediler. Özür, özür bile dilemediler.
Kaç ay kaldınız içeride toplam?
Bir buçuk sene.
Bir buçuk sene. yirmi üç kişi de beraat etti mi?
Hepsi, hep herkes beraat etti. Bugün hayatta bir ben varım. Bir de zannediyorum Fehiman'dan başka kimse de kalmadı. Yani iki kişi hayattayız.
Bu değil mi o şey, bu karar?
Evet, bu. Mahkemeyi de değiştiren
Beraat kararı.
Beraat kararı.
karar, evet. Şey bu. Ha, sonra ha babamı da şey yaptılar. <laughs> Zorlu e, emekliye ayırdılar. Yarı maaşlı. <laughs>
O zaman babanızın görevi neydi? Tapu Kadastro Genel Müdürü.
Tapu Kadastro Genel Müdürüydü.